Karanlıklardan kurtulmak mı istiyorsunuz? Bakınız sizlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere anlattığı bir hadisi, bir hadiseyi nakledeyim, hem de dinlenmiş olursunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor bunu. Sizden önceki ümmetlerden üç kişilik bir cemaat. Demek ki üç kişi bir cemaattir aziz kardeşlerim. Sizden önceki ümmetlerden üç kişilik bir cemaat sefere çıktılar. Ava mı gittiler, birini ziyarete mi gittiler, ne yaptılar ama üç kişi yolculuk yapıyorlar. Yolculuk yaparken dışarıda fırtına mı oldu, gece karanlığı mı bastırdı, bir mağaraya sığındılar. Hadisleri telif ederek anlatıyorum aziz kardeşlerim, rivayetlerini. Bir mağaraya sığındılar. Bu üç kişilik cemaat, üç kişi mağaraya sığındılar. Sığındıkları zaman Allah'ın Celle Celaluhu'nun izni ve emriyle zirveden bir kaya parçası geldi. O mağaranın ağzına ve mağaranın ağzını kapattı. Yani kaya parçası düştü, o mağaranın ağzını kapattı diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ne oldu aziz kardeşlerim? Mağaranın içerisinde, kapkaranlığın içerisinde kaldılar. Hiçbir ışık yok, hiçbir nefes yok, hiçbir çığlık sesi duyacak kimse yok. Dağın başı. Peygamberimiz şöyle bir hayatı düşünün, kendiniz şöyle Peygamberimizin anlattığını kendinizi yerine koyaraktan bir düşünün. Mağaranın ağzı kapandı ve artık onların çığlıklarını duyacak kimse de yok. Yani diri diri adamlar ölecekler yani. Belki bir gün sonra, belki üç gün sonra ama tek tek can verecekler. Böyle bir manzarayı anlatıyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Mağaranın ağzındaki o taşı şöyle biraz oynatalım dediler. Fakat oynayacak gibi değil. Yerinden kalkıp da gidecek gibi, açılacak gibi değil. Büyük bir kaya orada. Kendi aralarında şöyle dediler. O üç kişi. Duanın gücünü anlatıyorum aziz kardeşlerim. Üç kişi dedi ki kendi aralarında, vallahi dedi burada bizim sesimizi duyacak hiç kimse yok. Bir Allah'tan başka. Allah'a inanıyorlar bunlar. Müslüman yani. Bizden önceki ümmetlerden diyor. Üç kişilik cemaat, Müslüman. Bizi Allah'tan başka duyacak kimse yok. Geliniz biz, biz Rabbimize dua edelim dediler. Kendi aralarında konuşuyorlar. Kim ne amel işlemişse, hangi ameli işlemişse Rabbine sunabileceği, vesile edebileceği, duasını kabul edeceği o ameli söylesin ve dua etsin. Allah şu kayayı bizden çeksin, atsın ve biz de kurtulalım dedi. Kendi aralarında bunun istişaresini yaptılar. Ve kayanın ağzına ilki geldi. O kayanın bulunduğu yere, mağaranın ağzına ilki geldi. Ellerini açtı, dua etmeye başladı. Sıralama yapmıyorum aziz kardeşlerim. Üçünün duasını aktarıyorum ben sizlere. Birisi ellerini açtı. Ya Rabbi dedi. Bakınız, Kayanın iç, kaya kapatmış mağarayı, karanlığın içerisindeler. Yunus peygamberi anlatmıştım hatırlarsanız. Yunus peygamber okyanusun ortasında, balığın karnında ellerini açtı, Allah'a yalvardı. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi. Allah azimüşşan Yunus peygamberi duasının vesilesiyle ne yaptı? O tesbihinin vesilesiyle kurtarıverdi. Bakalım bunlar iki ne olacak? Ellerini açtı, ilki dua etmeye başladı. Ya Rabbi dedi. Onlar da dua ediyorlar. Amin diyecekler duaya. Ya Rabbi dedi, benim bir anne ve babam vardı. Onlar karınlarını doyurmadan ben çoluğumun çocuğumun karnını doyurmazdım. Onlar banyo ettirmeden çocuklarımın banyosunu yaptırmazdım. Hikaye ediyorum. Onların ihtiyacını görmeden kendi çoluğumun çocuğumun ailemin ihtiyaçlarını görmezdim. Bir gün bir vesileyle ben uzak bir yere gitmiştim, sefere çıkmıştım. Dönene kadar anne ve babamın uyuduklarını gördüm. Onların karnını doyurmadan çoluk ve çocuğumun da karnını doyurmadığım için çoluğum ve çocuğum da açtı. Baktım annem ve babam uyuyorlar. Elimde süt bekledim. Yanımda çocuklarım bacaklarımın arasında açlıktan ağlıyorlardı. Fakat ya Rabbi anne ve babama olan hürmetimden dolayı onları da karınlarını doyurmuyordum. Bir vakit gece yarısı anne ve babam uyandı. Elimde süt hala bekliyordum onları. Onların karınlarını doyurdum ve sonra anne ve babam bu çocuklar niye ağlıyor dediler. Sizin karınlarınızı doyurmadan onların karınlarını doyurmak istemedim dedim. Bana da hatta kızdılar anne ve babam. Ben vallahi anne ve babam, dikkat edin, anne ve baba hakkı burası. Anne ve babaya hürmet aziz kardeşlerim. Anne ve babaya hürmet. Kabrin içerisine düşmüşler diri diri ha. Kabrin içerisine düşmüşler, duaya bakın. Anne ve babasının vesile ediyor adam. İlk aklına gelen amel, Ya Rabbi anne babama ben hürmet ettim böyle, sırf senin rızan için yaptım. Eğer ki sen bunu benden kabul ettiysen ne olur duamı kabul eyle, şu kaya belasından bizleri kurtar karanlıktan dedim diyor adam. Dua ediyor, Peygamberimiz anlatıyor. Ya Rabbi eğer bunu ben senin rızan için yaptım, kabul ettiysen şu kayayı bizden uzaklaştır dedi ve yanındakiler de amin dediler. Amin dediler. Kaya birazcık oynadı, açıldı. Dikkat edin, ilkine anne baba. Anne baba, anne baba. Şimdi anne baba hakkı üzerinde duracak halim yok. Duadan bahsediyorum zira. Anne baba hakkıyla ilgili söyleyecek bir şey var. Her zaman bir hadis-i şerifi naklederim. Kulaklara küpe olsun gençlere. Anne baba hakkıyla ilgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söyledi. Ma hakkul valideyni ala veledihima diyen sahabeye Yani anne babanın anne babanın evlat üzerinde hakkı nedir ya Resulallah diye soru soran sahabeye Peygamberimizin verdiği net cevap. Huma cennetuka ve naruka. O ikisi var ya, anne ve baban, ya senin cennetindir ya senin cehennemindir. Bitti. Senin ya anne baban cennetindir ya da cehennemindir. Bunun ötesinde söz var mı? Net söylüyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Anne babayla ilgili dua etti. Ya Rabbi yaptığım bu hürmetten dolayı bundan bizi kurtar dedi. Kaya biraz açıldı. Ama çıkacak gibi değillerdi. Yani bir kişinin çıkıp da kurtulacağı gibi değildi. İkincisi geldi kayanın dibine, mağaranın ağzına, ellerini açtı ve o da dua etti. Ya Rabbi dedi, benim yanımda çalışan işçilerim vardı dedi. Benim yanımda çalışan işçilerim vardı. Bir işçim bir vesileyle ücretini almadı. Adamın yanında ne kadar çalıştı bilinmiyor. Bir gün mü çalıştı, üç gün mü çalıştı, bir ay mı çalıştı, bir sene iki sene mi çalıştı? Meçhul. İşçim ücretini almadan çekti ve gittidir. Ellerini açmış dua ediyor. Durumunu arz ediyor. Aziz kardeşlerim, bazen olacak ki duada insan boynunu bükecek, dua edecek, halini arz edecek Rabbine. Ya Rabbi işte böyle bir durumdayım diyecek, boyun bükecek. Allah öyle bir Rab'dir ki kulunun inlemesini kendi kapısında sevendir Allah Celle Celal. Allah kendi kapısında inim inim inleyen kulunu sever aziz kardeşlerim. Boyun büken kulunu sever aziz kardeşim. Duanızın kabul olmamasından endişe etmeyin. Ellerinizi dua için kaldıramayacak gücü, kuvveti, takati, aşkı, şevki ve muhabbeti vermemekten korkun Allah tarafından sizlere. Yoksa Allah bütün duaları kabul eder. Burada etmediğini ahirette kabul edecek Allah Azimüşşan. Ve ikincisi ellerini açmış dua ediyor. Bakalım Peygamberimiz anlatıyor, biz de dinliyoruz şimdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikincisi dedi ki Ya Rabbi benim yanımda çalışan ücretlinin birisi yevmiyesini, aylığını almadan gitti. Ben de onun parasını ayırdım, götürdüm, koyun aldım. Sonra onu çalıştırdım. O koyunlar iki ise on oldu. İnekler oluştu, develer oldu, vadiler doldu, çobanlar tuttum, köleler aldım o parayla. Adam belli bir sene sonra geldi, çıktı geldi bakınız. Çıktı geldi ve dedi ki bana, dua ediyor adam. Benim dedi ücretimi ver dedi. Benim ücretimi ver dedi. Ben de kendisine dedim ki senin ücretin, bak şu vadiyi görüyor musun dedi. Kocaman vadi böyle. Bu vadiyi görüyor musun? Evet. İçerisindeki köleler, Çobanlar, koyunlar, keçiler, inekler, develer hepsi senindir dedim. Senin ücretinin karşılığıdır. Adam bana dedi ki dalga mı geçiyorsun sen benimle yahu? Alay mı ediyorsun sen benimle? Ben ücretimi istiyorum senden dedi. Ben de dedim ki vallahi senin ücretini aldım, ben çalıştırdım. Senin ücretinle işte çalıştırmamın karşılığında bu kadar mal oldu. Bu kadar servet oluştu. Al malını, mülkünü git dedim. Ve adam o çobanları, o koyunları, o inekleri, o öküzleri, o develeri ne varsa köleleri birlikte aldı, hepsini götürdü. Vallahi geriye bir tane koyun bırakmadı. Ya Rabbi bunu sırf senin rızan için yaptım. Onun hakkına riayet ettim. Ve bunu sırf senin rızan için yaptım. Halbuki ücretini verebilirdi. Al ücretin bu kadar diyebilirdi. Adam çalıştırmış, bu da senin hakkındır. Al götür dedim diyor. Ya Rabbi bunu sırf senin rızan için yaptım dedi. Ya Rabbi bunu benden kabul etmişsen ne olur şu kayadan bizi kurtar dedi. Şu kayadan bizi kurtar dedi. Yanındakiler amin dedi. İki tane salih adam var yanında gene. Amin dedi. Yani dua ederken yanınızda aziz kardeşlerim salih insanları bulundurun. Onların amin demesi sizi kurtarır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bir mümin Fatiha-i Şerife'yi okursa, Fatiha-i Şerife'yi okursa, Fatiha-i Şerife'de dikkat edin buraya, amin derse, uzun bir şekilde amin derse, veladdallin amin derse, onun amin demesi meleklerin amin demesine denk gelirse o adamın Allah bütün günahlarını affeder. Salihler ya melekler. Ne demek amin? Öyle olsun ya Rabbi. Onun dediği gibi olsun ya Rabbi. Veladdallin amin diyorsun. Melekler de seninle birlikte amin dediği zaman senin bütün günahlarını affediyor Allah Celle Celal. Yani dua edin. Duanızda yanınıza salih insanları da alın. Duanın şifrelerini anlatıyorum aziz kardeşlerim. Mevzu uzun da ancak bu kadar girebiliyorum ana başlıklarla. Duanın şifreleri bunlar. Yanınızda salih insanlar olsun. Ben dua edeceğim, sen amin de. Sen dua et, ben amin diyeyim. Çünkü niye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şunu, bunlar da seferdeler ha. Bunlar neredeler? Seferdeler. Selâsu da'avâtin yustecabu lehunne lâ şekke fîhinne. Allah üç tane duayı asla geri çevirmez. Üç kişinin duası asla çevrilmez. Kimdir? Davetul misafir. Misafirin duasını Allah asla geri çevirmez. Düşününüz ki misafiriniz geldi. Hele bizlere bir bereket duası edin.
Misafiriniz geldi, bir çayınızı içti, bir kahvenizi içti. Veyahut da yemek ikram ettiniz. Hele bir dua et kardeşim. Senin duan Mekke'de yapılan dua gibidir aynı. Zira sen benim misafirimsin. Senin benimle alakalı, ailemle alakalı, evimle alakalı yapacağın duayı Allah'ın Resulü geri çevirmeyeceğini buyuruyor. Ben bu fırsatı kaçırmayayım de dua isteyin misafirlerinizden. İkincisi kimdir? Davetül mazlum. Mazlumun duasını Allah geri çevirmez. Yani zulme uğramış olanın duasını Allah geri çevirmez. Başka? Davetül validi. Kimin? Başka? Bir evlada anne babanın veyahut da babanın özelde yaptığı duayı Allah asla ve asla geri çevirmez. Üç kişinin. Bunlar da misafir. Yolcular yani, seferdeler. Dua ediyorlar. Üç tane salih insan, aziz kardeşlerim, ellerini açmışlar, dua ediyorlar. Ve duanın sonunda diyor ki ya Rabbi bunu ben senin için yaptım. O işçinin hakkıyla alakalı ve kaya biraz daha açılıyor. Açılıyor ama o kayadan çıkacak kadar insanın bir açıklık oluşmuyor. Üçüncüsü geliyor oraya. İçindekileri döküyorlar aziz kardeşlerim bunlar. İçindekileri döküyorlar. Dua arz ediyorlar. Boyun büküyorlar. Ellerini açıyor, öbürleri de dua et, amin diyecekler. Ya Rabbi diyor, ben zengin bir insanım. İnsanım. Durumum müsait. Ben amcamın kızına bir insanın duyabileceği muhabbeti duyuyordum. Yani ne diyorlar ona? Aşık olmuştum. Amcamın kızını çok seviyordum. Amcamın kızına teklif ettim. Dedim ki benimle evlenir misin? Amcamın kızı teklifimi kabul etmedi. Gel zaman git zaman bizim bulunduğumuz kariyede, bizim bulunduğumuz memlekette kıtlık hadisesi baş gösterdi. Bu öyle bir kıtlık ki açlık Allah kimsenin başına vermesin aziz kardeşim. Allah açlıkla bizleri terbiye etmesin deriz. Yani bu dua önemlidir. Açlık öyle zor bir şeydir ki namusları tarumar eder. Açlık öyle bir şey ki ibadet etme takati bulamazsınız kendinizde. Açlık öyle bir şey. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oturarak namaz kılıyordu. Sahabe görüyordu, niye ayakta kılmıyorsun ya Resulallah dedikleri zaman şu anda çok açım, ayağa kalkıp da duracak takatim yok diyordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İbadet etmek için de tokluk lazımdır. Ama nasıl? Helalinden aziz kardeşlerim, helalinden. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere anlatıyor, dinliyoruz. Benim amcamın kızına muhabbetim çok fazlaydı. Kıtlık oldu. Amcamın kızı geldi, dedi ki ey amcamın oğlu, bana bir şeyler ihsan eder misin? Çoluk çocuk açız, bir ikramın olsa dedi. Ben de kendisine dedim ki kadın sen kendini, Peygamberimiz anlatıyor buraları, bana teslim edersen ben istediğini sana veririm dedim. Kadın Çekti gitti. Utandı ve çekti gitti. Fakat açlık öyle bir şey, kıtlık öyle bir şey ki belli bir zaman sonra tekrar geldi. Dedi ki ey amcamın oğlu, çoluk çocuk aç, hepimiz perişanız. Ben senin dediğin arzuyu yerine getireceğim dedi. Dua ediyor, Allah'a dua ediyor aziz kardeşlerim. Şu anda o duayı dinliyoruz Peygamberimizin anlatımıyla. Ben de peki dedim, kendisine yüz yirmi tane altın verdim. yüz yirmi altın verdim. Ve ben onunla halvete girmek üzereyken, Peygamberimiz anlatıyor, halvete girmek üzereyken tam yanına vardım. Baktım terlemeye başladı, utanmaya başladı. Ben kendisine dedim, hayırdır dedim, niye böyle çekiniyorsun dedim. Vallahi dedi, Allah'tan korkuyorum dedi. Allah'tan utanıyorum dedi. Allah'tan kork sen de dedi. Deyince, o Allah deyince, Allah'tan kork deyince, vallahi ben o anda bir titreme aldı beni, endişe aldı ya Rabbi. Seni hatırladım ve geri çekildim ya Rabbi. Ve verdiğim altınları da geri almadım, gönderdim amcamın kızını. Ve bunu sırf senin rızan için yaptım ya Rabbi. Ya Rabbi bunu benden kabul ettiysen ne olur şu taşı da bizden uzaklaştır, şu belayı da üzerimizden kaldır dedi. Ve duaya amin dediler üçü de. Der demez, amin der demez o kaya birden açıldı, bulunduğu yerden paldır küldür düştü ve gitti. Onlar da açılan mağara ağzından çıktılar ve kurtuldular. Ne kurtardı aziz kardeşlerim? Ne kurtardı? Kurtardığı şu onları. Dua aziz kardeşlerim. Karanlığın içerisinde kalmışlar. Seslerini duyacak hiç kimse yok. Neredeler onlar? Bulundukları yer mağaranın içerisinde. Diri diri ölmek üzereyken ne kurtardı? Alemlerin Rabbine açıp da yalvardıkları duayla kurtuldular. Biz de karanlıkların içerisinde, kabrin içerisinde girdiğimiz zaman bizi aydınlatacak amellere ihtiyacımız var. Hayatımızda zorluklar yaşamıyor muyuz aziz kardeşlerim? Bizler de sıkıntıların içerisinde bulunmuyor muyuz? Şimdi soruyorum sizlere. Sizin de sizi zor durumda kurtaracak, böyle ka- kalbinizin üzerine, gönlünüzün üzerine karanlıkların şak şak düştüğü hayatınızın zamanlarında ellerinizi açıp da Ya Rabbi beni de şu amelimden dolayı bu sıkıntımdan kurtar diyecek ameliniz var mı yok mu? Var mı yok mu? Ya Rabbi beni şu darlığımdan kurtaracak şu amelle ya Rabbi sana vesilede bulunuyorum. Kurtar diyebileceğiniz bir ameliniz var mı yok mu? Yoksa kendinize bir tane böyle bir amel yapmaya çalışın aziz kardeşlerim. Deyin ki ben şu ameli yapıyorum sırf alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu için deyin ve Allah Celle Celaluhu'ya onunla vesile kılın kendinize.
O ameliniz olsun, sizi darlıktan kurtarsın. Kabir gibi bir karanlığın içerisine, mağaranın içerisine gireceğiz. Ve Allah bizlere soracak. Neyle geldin dediğinde bizi kurtaracak bir el olsun aziz kardeşlerim. Dualarımızda onunla yalvaralım alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya. Bu amelimizi saklı tutalım. Mahşere kadar bir inci gibi, bir inci gibi sedefin saklandığı gibi, sedefte saklandığı gibi ne yapalım? İnci inci alemlerin Rabbi olan Allah'ın önüne götürelim aziz kardeşlerim.